Merhaba arkadaşlar. Bu videoda her şeyi gören gözün ne olduğuna ve her şeyi gören göze ne anlam yüklendiğine dair bilgi sahibi olacaksınız. Her şeyi gören göz hemen hemen her yerde karşımıza çıkmaktadır. Ancak her yerde görüyor olmamızdan, yani gözümüzün ona alıştığından görmüş olduğumuz bu gözü hiç dikkate almayız ve kendimize İlluminati'nin gözü diye der geçeriz. Hatta bazılarımıza göre bu durum büyük bir komplo teorisidir ve üzerinde durulacak bir konu değildir. Aslında görmüş olduğumuz bu göz çok iyi bilinen ve geçmişten günümüze kadar ulaşmış olan bir semboldür. Geçmiş medeniyetlerin birçoğunda bu göz fazlasıyla kullanılmıştır. Ancak günümüzdeki kullanılma amacı çok farklıdır. Günümüzde masonlar ve İlluminati ile ilişkilendirilen bu göz hakkında anlatılanlar hiç öyle önemsemeyip kenara atılacak cinsten değildir. Her şeyi gören göz sembolü genellikle İlluminati ve masonlar gibi gizli toplumları ilişkilendirilmekte ve insanlığa karşı perde arkasından çalışan bir grubu tanımlamak için kullanılmaktadır. Ancak bu sembol çok eski zamanlara kadar uzanmaktadır. Bu nedenle günümüzde bu sembolü kullanan gizli topluluklar bu sembolün sadece kendisini alarak kendi düşünce ve fikirlerine göre yönlendirilmişler, asıl anlamını bizlere unutturmuşlardır.
Örnek verecek olursak, Nazilerin kullanmış olduğu gamalı haç. Bu sembol çok eski zamanlarda Mu kıtasında kullanılmış olan bir semboldür. Bu sembole günümüzde yeniden anlam yüklenerek ortaya çıkarılmıştır. Ayrıca İsrail bayrağında bulunan hekzagramda da aynı bu şekildedir. Yani eski güzel anlamı taşıyan semboller günümüzde yeni anlamlar yüklenerek bizlere tekrardan sunulmaktadır. Bunun amacı ise eski sembollerin anlamlarını öğrenmememizi istemeleri ve iyi anlam taşıyan geçmişten günümüze ulaşan her sembolün anlamının bizlere başka bir şekilde lanse ettirmeleridir. Güzel olan her şeyin yıkılmasını sağlamaya çalışmaktadırlar. Çünkü günümüzde bizler gizli toplumların, dünyayı yöneten grupların istediği kadar tarihi bilgilere ulaşabilirken kendileri geçmişle ilgili birçok bilgiye sahiptir. Her şeyi gören göz işte bu toplumların yüzünden anlamı değiştirilerek bizlere gösterilmektedir. Çünkü çok güçlü bir ezoterik sembol olan bu gözün birçok kişi gerçek anlamının ne olduğunu bilmemektedir. Bu gözün asıl anlamı başlangıçta Allah'ın insanlığın dikkatli bir bakıcısı olduğudur. Her şeyi gören göz ilk defa Atlantis kıtasında kullanılmış. Atlantis kıtasında kullanılan birçok sembolün Mu kıtasından Atlantis kıtasına geldiğini biliyor olsak da Mu kıtasından geriye kalan bilgilerde her şeyi gören göz sembolüne rastlanılmamıştır. Ancak rastlanılmamış olması Mu kıtasında bu sembolün kullanılmadığı anlamına da gelmemektedir. Şimdi her şeyi gören göz sembolünün nerelerde kullanılmış olduğuna ve ne anlam taşıdığına bir göz atalım. Buda'nın gözü. Şu anda görmüş olduğunuz görsel, Budizm'de Buda'nın gözü olarak adlandırılmaktadır. Nepal'deki tapınakta bulunan Buda'nın gözleri her şeyi gören göz olarak bizlere gösterilmektedir. Osiris'in gözü.
Antik Mısırlar tanrı olarak görmüş oldukları Osiris için Mısır hiyeroglifilerinde bu şekilde bir gözü resmetmişlerdir. Aynı Buda'nın gözünde olduğu gibi antik zamanlarda Antik Mısır'da bir göz olarak temsil edilen Tanrı'yı da görmekteyiz. Horos'un gözü. Antik Mısır'da her şeyi gören göz sadece Osiris için resmedilmemiş, aynı zamanda Horos'un gözü olarak da karşımıza çıkmaktadır. Horos'un gözü aynı zamanda Ra'nın gözü olarak da bilinmektedir. Horos'un sol gözünün ay, sağ gözünün de güneş olduğu söylenir. Bu göz sayesinde izlendiklerine inanılır. Ayrıca Horos'un gözünün çizimi yani tavamus, epifiz ve hipofiz bezlerinin bulunduğu orta beyin kesitine çok benzediği de çok ilginç bir detay olarak karşımıza çıkmaktadır. Epifiz bezinin insanların üçüncü gözü olduğuna, kişinin manevi kavrayış merkezi olduğuna inanılmaktadır. Orta Doğu Asya'da bulunan Hamsa. Orta Doğu'da her şeyi gören göz karşımıza Hamsa, Kahamsa ve Hameş adıyla adlandırılmış bir el ve bir göz sembolü olarak çıkmaktadır. Sağ el içinde bulunan göz sembolü nazarlardan ve kötülüklerden insanları koruduğuna inanılır. İslamiyet'te Fatma Ana'nın eli, Yahudilikte ise Meryem Ana'nın eli olarak da bilinir. Hamsa binlerce yıldır kullanılmakta ve günümüzde muska, takı ve duvar süsü olarak birçok evde de bulunmaktadır. Hamsa'nın kökeni çok eskiye dayanır. Mezopotamya'ya kadar uzanıp İştar'ın ilahi eli olarak da bilinir. İştar'ın eli ilahi bir konumun da sembolüdür. Nazar boncuğu. Yunanistan ve Türkiye'de Hamsa'ya nazar boncuğu adı verilir ve ensiz bir gözdür. Ancak Hamsa'yla aynı anlamına gelmektedir.
Yani nazardan, kötülüklerden korunmak için kullanılır. Sağ el içinde bulunan göz sembolü aynı zamanda Aztek, Maya ve Kızılderililerde de görülmüştür. Ancak bu medeniyetlerde bu sembolün hangi amaçlarla kullanıldığına dair bir bilgi maalesef günümüze kadar ulaşmamıştır. Bir de ekvatorda bulunan kara piramit vardır. Bu piramidin özelliği ise hem kendisinin piramit olması, hem üzerinde her şeyi gören gözün bulunması, hem de üzerinde bulunan bir yıldız haritasında bizlere Orion yıldız sistemini göstermesidir. Gördüğünüz gibi tarih boyunca zaman içerisinde tüm kıtalara ve kültürlere yayılmış olan her şeyi gören göz sembolü, insanlara yardım eden ve insanları koruduğu bağlamda bir anlam taşımaktadır. Sizlere göstermiş olduğum semboller en çok bilinen, günümüze kadar ulaşmış sembollerden bir kısmıdır. Bu sembollerin çok daha fazlası bulunmaktadır. Çok eski zamanlarda kullanılan bu sembol, ilahi göz olarak kullanılırken günümüzde gizli toplumların bir sembolü olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki Masonlar tarafından alınarak kendilerine uyarlanan her şeyi gören gözün bizlere günümüzde anlatmak istedikleri nedir? Bildiğiniz gibi günümüzde Yeni Dünya Düzeni adı altında dünya üzerinde birçok oyun oynanmakta, birçok plan ya da proje zamanı geldiğinde etkin hale getirilmektedir. Anlatmak istedikleri ise biz her şeyi görürüz, her şeyi bilirizdir. Yaşamış olduğumuz şu günlerde bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs için neredeyse tüm dünya devletleri aşı çalışmaları yapmaktadır. Her ne kadar aşı araştırmaları, aşı çalışmaları yapılıyor olsa da aşı zaten çoktan bulunmuş, zamanı geldiğinde ortaya çıkarılmak için bekletilmektedir.
Peki zamanı ne zaman gelecek diye sorarsanız onu kendilerinden başka hiç kimse bilemez. Ancak ortaya çıkacak olan aşı bildiğimiz aşılar gibi olmayacak. Kurulacak yeni dünya düzeninin ilk adımı olacaktır. İlk önce aşıyı yaptıranlar salgın karşısında bağışıklık kazanacak, aynı zamanda yeni dünya düzeninin ilk hamlesine maruz kalmış olacaktır. Aşılama sonrası verilen bu nano robotlarından sonra ortaya bu sefer de çipleme olayı çıkacak ve insanları bir şekilde bu çiplemeye mecbur bırakılacaklardır. Çipleme aslında ikinci basamaktır. İlk basamak aşıdır. İnsan vücuduna nano robotların enjekte edilmesidir. Çipleme ikinci aşama, ikinci basamaktır. İstediklerine ulaşmak için atılması gereken ikinci bir adımdır. Deri altına yerleştirilecek olan bu çip ile gerçekleştirecekleri son adımın testini yapacaklardır. Çünkü deri altına yerleştirilen çip hem cüzdan, hem kredi kartı, hem de kimlik kartınız olacaktır. Yerleştirilecek olan bu çipin adı bile bellidir. iki bin on yedi yılında Birleşmiş Milletler Konferansı'nda bu konu konuşulmuş ve adına da I D iki bin yirmi denmiştir. Deri altına çipleme sonrası uzun bir süre insanlar rahat bırakılacak, hiçbir sorunla karşılaşmamaları için ellerinden geleni yapacaklardır. Yani bugüne kadar anlatılan, çipleme hakkında konuşulan tüm komplo teorilerinin gerçeği yansıtmadığını ve bu çiplemenin insanlık için yapılmış büyük bir adım olduğuna insanları inandıracaklardır. Zaten yeni gelen nesil de bu şekilde yaşamaya direkt olarak adapte edilecektir. Ama bu zaman diliminde bu çip ile insanlar dinlenecek ve gözlemlenecektir.
Kim ne yapıyor, kim ne düşünüyor, kim kendilerine destek veriyor, kim kendilerine karşı, bunları anlayacak ve bir şekilde eleme işlemine başlayacaklardır. Ancak hiç kimse bu elemenin nasıl olacağını ve onlardan gelip gelmediğini asla anlayamayacaklardır. Vücuda verilmiş olan nanorobotlar istedikleri zaman insanları hasta edebilecek sistemi de kendileri içlerinde barındırıyor olacaklardır. Bu çip sayesinde istemedikleri insanları vücuda enjekte ettikleri nano robotlar aktif hale getirilerek istenilen hastalık istenilen kişide oluşturulacaktır. Uzun bir süre bu şekilde yaşandıktan sonra ikinci nesil çip devri başlayacaktır. Şu anda bilmediğimiz bir nedenden dolayı ikinci bir çipe ihtiyaç olduğu söylenerek ya da eski çipleri bir şekilde apre edilmesi gerekli diyerek istedikleri son noktaya insanları taşıyacaklardır. Her şeyi ile dünya dışı teknolojisi olan bu ikinci nesil çipleme olayı başladığında insanlık olarak tüm bağımsızlığımızı ve özgürlüğümüzü de kayıp etmiş olacağız. Şu anda bilindiği kadarıyla kimse tarafından bahsedilmeyen ya da anlatılmayan bu ikinci nesil çipleme olayına isterseniz kısaca bir göz atalım. Yeni dünya düzeni adı altında yapmak istedikleri neydi? Dünya nüfusunu beş yüz milyonun altında düşürmek ve kontrol altında tutacakları insanlarla yollarına devam etmek. Bunu yaparken de her zaman için insanlık adına çalıştıklarını ve her şeyi insanların daha iyi yaşanması için yapacaklarını söyleyeceklerdir. Şu anda bile elde bulunan bazı teknolojileri devreye sokarak çaresi olmayan hastalıkların iyileşmesini de sağlayacaklardır. Son olarak kendilerine karşı olan kişilerin bir şekilde dünyada suç işlediklerini ve işlenen bu suçlardan suça meyilli olan insanların dünyada bulunduğundan iyi insanların bir şekilde hayatını kayıp edeceklerinden de bahsedeceklerdir.
Bunu durdurmanın yolu olarak da ikinci nesil çip gerekli olduğunu ortaya koyacaklardır. Bu ikinci nesil çip ilk çip gibi deri altına takılan çip gibi olmayacak. Direkt olarak kulak arkasına yerleştirerek beyine bağlanacak. Bu çip insanlara bağlandıktan sonra biz insanlarda ne gibi bir etki yaratacak, neler olacaktır? İkinci çipi taktırmış olan kişiler görmüş oldukları her şeyi kayıt altına alabileceklerdir. Ayrıca bu kişilerin görmüş oldukları her şey anında merkez tarafından izlenebilecektir. Mesela biri eğer bir suç işleyecek ise anında çip sayesinde müdahale edilerek o kişi etkisiz hale getirilecektir. Biraz önce dediğim olayla bu durum biraz ters düşmüyor mu? Yani suç işleyecek bireylerin onlara göre onlara itaat eden kişileri öldürmesini ya da suç işlemek için bu çip takılacaksa bu kendilerine karşı gelen bireylerde bu çipi taktırmazlar ise nasıl olacak? Suç işleyen kişi nasıl etkisiz hale getirilecek? Bir tezat durum var gibi gözükmekte. Ancak çipi taktıran ve onların istedikleri gibi hayatlarına devam eden, yani itaat eden çipli kişiye yapılacak olan saldırı anında kişi an, anlık düşüncesiyle bir anda merkeze bilgi gönderecek ve kendi gördüklerini, kendi göz, gözlerinden olup biteni merkez tarafından izlenmesini sağlayacaktır. Bu izleme sonrasında saldırgan kişilerin kimliği anında ortaya çıkarılarak vücutlarında bulunan ilk aşı kampanyası ile kendisine verilmiş olan nano robotlar aktif hale getirilerek yine o kişi etkisiz hale getirilecektir. Şimdi diyeceksiniz ki kişi aşı yaptırmadı ise, vücudunda nano robotlar yok ise ne olacak?
O kişi zaten bu anlattığım zamanları asla göremeyecek. Ya günümüzdeki salgınlar gibi ya da Bill Gates'in söylediği gibi her yirmi yılda tekrarlanacak olan bir salgından dolayı hayatını kaybetmiş olacak veya yeni dünya düzeni kurmak isteyenlerin ağızlarıyla ortadan kaldırılmış, yok edilmiş olacaklardır. Peki her şeyi gören gözün ne anlama geldiğini anlayabildiniz mi? Paraların üstlerinde, üçgenlerin içlerinde, sağda, solda tek gözün anlamını anlayabildiniz mi? İkinci nesil çipler her, her istedikleri insanların görmüş olduklarını görmek ve herkesi bir şekilde teknoloji sayesinde kontrol altında tutmaktır. Yani sizin görmüş olduğunuzu görüyoruz. Biz de sizi çok ama çok iyi görürüz ve devamlı takip ediyoruz anlamı taşıyacaktır. Amaç nedir peki? Antik zamanlarda Allah'ın gözü ya da Tanrı'nın gözü ya da ilahi göz adı verilen bu gözdeki ilahi varlığın yerine geçmek en büyük amaçlarıdır. İşte günümüzde her yerde görmüş olduğumuz her şeyi gören gözün anlamı budur. Peki bu ikinci nesil çipleme olayını bizler görür müyüz? İkinci nesil çipleme olayını ben ve benim yaşa yakın olanların göreceğini sanmıyorum. Ama tahminime göre iki bin yılı sonrası doğanların göreceğini tahmin ediyorum. Bu gizli toplumlar bunu yapıyor ve dünya üzerinde kendilerini ilahi bir varlık olarak tüm dünyanın kontrolünü ele geçiriyorlarsa ve istedikleri gibi dünya ile oynuyorlarsa, bu gizli toplumlarda bulunan kişiler binlerce yıl yaşamayacaklar ki illaki onlar da ölecek. Çünkü her canlı ölümü tadacaktır. İşte burada devreye üç ayrı teori giriyor. bir. Neuralink gibi çalışmaları ile tüm düşüncelerini, anılarını, yaşanmışlıklarını oluşturacakları cyborg bedalara aktarmak, yani ruhsuz bir hayat yaşamak.
iki. Kendilerinin hizmet ettiği dünya dışı varlıklar tarafından kendilerine uzun bir hayat bağış edilme düşüncesi olabilir. üç. Zaten kendileri insan değildir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere fazla bilinmeyen ikinci nesil çipleme ve her şeyi gören gözün ne anlama geldiğini, ileride bizleri nelerin beklettiğini anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Birbirinden ilginç diğer videolarımızı da izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.